Herkese merhabalar arkadaşlar. BilişimNotları Net olarak bugün sizlerle Kodla Büyü videolarımıza devam edeceğiz. Kodla Büyü serimizde For döngüsünde kalmıştık. For döngüsü 1'i bitirmiştik. 91. bölümüne devam edeceğiz for döngüsüne. Bu sefer kodları daha önceden hazırladım. Kodları anlatarak ilerlemeye karar verdim. Çünkü hem kodları ekle hem de anlatımını yap biraz uzun sürüyor videolar. Bu yüzden bu şekilde gideceğiz bugün. O zaman başlayalım. Şimdi iç içe döngü kullandık. Döngü, for döngüsü ne işe yarıyordu? Repeat'e benziyordu. Tekrar yapılan işlemlerde kullanıyorduk ama bunun dışında buradaki değişkenlerimizi farklı kullanımlarda da kullanabiliyoruz. <laughs> Şimdi ilerleyen bölümlerde anlattıkça fark edeceksiniz yeniden, hatırlayacaksınız daha doğrusu. Önce dıştaki döngümüz çalıştı. For döngüsünde her zaman siz aksini belirtmedikçe sıfırdan başlar, unutmayın. 4 kere döneceğini gösteriyor bu. İçteki de 3 kere döneceğini gösteriyor. Yani şurada 3 tane kemiğimiz var. Bu kemikleri toplamasını sağlıyor iç döngümüz. İlerliyor, kemiğini alıyor. Sonra geri dönüyor, 3 tane ilerliyor. Sağa dönüyor ve diğer kemikleri almaya devam ediyor. Böylece çarpı işaretini de artı işaretini bitirmiş oldu. 92. bölümde tek döngüyle gideceğiz. Çünkü birbirini tekrar eden işlemler yok arkadaşlar. Bu yüzden döngü 4 tane dönecek. Yine 4 bölümümüz var. 1, 2, 3, 4. 4 bölümde ne yapacak? İlerleyecek, yukarı çıkacak. İlerleyecek kemiğini alacak. Yukarı çıkacak kemiğini alacak. Aşağı inecek kemiğini alacak. İlerleyecek kemiğini alacak. Sonra geri dönecek. İlerleyecek, yukarı çıkacak, aşağı inecek, ilerleyecek, sağa dönecek. Bakın hiç birbirini tekrar eden kod yok. O yüzden sadece bu 4 bölüm için bir döngü oluşturduk. Videoda köpeğin hareketiyle beraber yan tarafta kodları gösteriyor kod modunda. Bunları takip ederseniz sizde pratik sağlayacaktır. Döngü 3. kez dönüyor şu anda.
4 olduğunda bitecek. Yani i 4 olduğunda sıfırdan başladıysa 4 kere dönmesi ne demektir? 0, 1, 2, 3. Yani 4'ü gördüğü zaman bitecek demek. Ne diyor? Sevimli köpeğimiz Palas kaplumbağanın da yardımıyla karşıdaki kemikleri toplamak istiyor. Hadi bakalım kemikleri nasıl toplayacağız şimdi? Şimdi burada önce köpeğimizi köprünün üstüne getiriyoruz. Neden? Her seferinde geri dönmemesi için köprünün üstünde duruyor. Kaplumbağa onu ilerletecek. Şimdi çalıştıralım. Köpeğimiz köprüye geldi. Kaplumbağa ilerledi. Bekliyor bakın. Şimdi bir tane ilerledik. İç döngümüz çalışıyor. Bitti iç döngü. Geri döndü. Köprüye geldi. Tekrar geri döndü. Ne yapıyor? Kaplumbağa iki tane daha ilerliyor. Yine iç döngü başladı. İlerle kemiğini al, ilerle kemiğini al şeklinde. Sonra dış döngüden devam ediyoruz. İç içe döngü bu şekilde kullanılıyor. Şimdi 94. bölümde iki tane kaplumbağamız var. Bakın işte for döngüsünü repeat'ten tekrardan ayıran asıl kısım bu bence. Şimdi her zaman ne dedik? For döngüsü sıfırla başlar dedik. Bakın kaplumbağamız da 0. kaplumbağa, 1. kaplumbağa değil mi? Yani ilk başladığında i sıfırken kaplumbağa da 0. 0. kaplumbağa 3 tane ilerletecek. Sonra köpeğimiz, bu arada köpeğinizin üstüne tıklayarak buradaki kodları DAC içine de alabilirsiniz. Şöyle de kullanabilirsiniz. Ama bunu belirtmeseniz de bunun köpek için olduğunu biliyor. Kodla büyüde bunu fark edebiliyor. O yüzden ben belirtmiyorum ama siz köpeğe tıklayarak da belirtebilirsiniz. Yani kafanız karışmasın. <laughs> Eğer isterseniz yapabilirsiniz. Ne yapacak? Köpek 2 tane ilerledi. Sağa dönecek. 3 tane ilerleyecek. Kemiğini alacak. Sola dönecek. Bu tarafa bakıyor çünkü. Sola dönecek. Döngü bir kere dönmüş olacak. Ne olacak? İ 1 olacak. O zaman birinci kaplumbağa ilerletecek. Yine köpeğimiz 2 ilerledi. Sağa döndü. 3 ilerledi. Kemiğini aldı. Sola döndü. İ 1 daha arttı. 2 oldu. Artık 2 olduğuna göre bitirmem gerekir diyecek ve döngüden çıkacak. Yani işlem tamam olacak. Hadi bir bakalım.
Sıfırıncı kaplumbağa ilerliyor. Evet, 95. bölümümüze gelelim. Yine döngü komutunu kullanmalısın diyor. Şimdi bakalım bu sefer 3 tane kaplumbağamız var. Ama şuna dikkat etmemiz lazım. Bu kaplumbağa 2 tane ilerliyor. Bu kaplumbağa 3 tane ilerliyor. Bu kaplumbağa 4 tane ilerliyor. İşte for döngüsünün yine bir güzelliğini göreceğiz burada. Ne yapacak? 0'dan 3'e kadar dönecek. Neden 3 tane bölümümüz var? Şimdi 0. kaplumbağa ne kadar ilerleyecek? 2 tane ilerleyecek. 0 artı 2, 2 demek değil mi? Sonra köpek bir tane ilerledi. Sağa döndü. 3 tane ilerledi. Kemiğini aldı. Sola döndü. Bekliyor. İ 1 arttı. 1 oldu. 0'dan 1 oldu. Şimdi birinci kaplumbağaya geldik. Birinci kaplumbağa kaç adım ilerleyecek? 1 artı 2, 3. 3 adım ilerleyecek ve buraya gelecek. 1 artacak, döngü bitti burada. 2 oldu i. İkinci kaplumbağaya sıra geldi. 2 artı 2, 4. Bu kaplumbağa da 4 adım ilerleyerek buraya getirecek köprüyü. Köpeğimiz yine aynı işlemleri yapıp kemiğini alacak. İ 1 arttı, 3 oldu. 3 olunca ne yapıyor artık? Döngü bitiyor. O yüzden döngüden çıkıyor. Bir daha girmiyor içine, çıkıyor. Hadi bakalım. 2 tane ilerledi bakın. Kemiği aldı, döndü. Şimdi ne yapacak? 3 kere ilerleyecek. İkinci kaplumbağamız da 2 artı 2, 4 kere ilerliyor. Şimdi bu ilk başta kodları yazarken biraz zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Yardım almanızda hiçbir sakınca yok videoda. Bu zamanla sizde oturacak. Yazdıkça öğreneceksiniz. O yüzden zaten kodla büyüde birbirine benzer bölümleri bolca koyuyorlar. Şimdi bakın yine bir döngü, iç içe döngü. Bu sefer ne var? 4 tane, 3 adım ilerleyecek hatta şöyle 1, 2, 3 adım ilerleyecek. Kemiği alacak, geri dönecek.
Yine 3 ilerleyecek ama 2 kemik alacak. Geri dönecek. 3 kemik alacak, dönecek. Şimdi burada sayılar arttı, kemik sayıları ve adım sayıları da artıyor. Böyle durumlarda dış döngüyle iç döngüyü bir arada kullanabiliyoruz. Şimdi bağlantılı olarak kullanabiliyoruz diyebiliriz. Şimdi A döngüsü A değişkeninden oluşturduğumuz döngü dış döngümüz olsun. 3 kere tekrar etmesinin sebebi ne? 3 tane bölümü var değil mi? Birbirine benzer bölüm. İlk başta köpek bakın hepsinde 2 tane boş ilerliyor. Buraya kadar zaten anlaşılmayan bir şey yoktur. Şimdi iç döngüye gelelim. Bu arada döngülerinizin isimlerini mutlaka farklı vermeye çalışın. Bu döngülerinizdeki değişkenleri. Yoksa birbirine karışır ve çalışmaz yazdığınız kodlar. Şimdi iç döngümüzün değişkeni i. İ ne kadar dönecek? A artı 1. Yani ilk başta A 0 iken 0 artı 1 ne yapar? Bir kere dönecek. Yani ilk bölümde bir kere hareket edecek. Ne yapıyor? Bir tane ilerliyor. Kemiğini alıyor. Sonra geri dönüyor. 0 artı 3. 3 tane adım atıyor. 1, 2, 3. Sağa dönüyor. 2 tane adım atıyor. Tekrar sağa dönüyor. Döngü bir kere bitmiş oldu. A değeri 1 oldu. 0'dan 1 arttı. 1 oldu artık bu 1. İkinciyi tekrar edeceğiz. 2 tane ilerledi. Ne yapacak burada artık? İ kaç kere dönecek? A1 olduğuna göre 1 artı 1 2 kere dönecek. Ne yapacak? İlerleyecek. Kemiğini alacak, ilerleyecek, kemiğini alacak. 2 kere döndü. Sonra geri dönüyor. Ne yapacak? A artı 3. 1 artı 3 4 yapar. 1, 2, 3, 4 adım attı. Sağa döndü, 2 adım attı. Sağa döndü. Döngüm bir kere daha arttı. Artık A 2 oldu. Yine aynı işlemi yapıyoruz. 2 tane ilerliyoruz. Buradayız. İ ne olacak? Sıfırlandı yine. Bakın iç döngü her seferinde sıfırlanır. Başa döndükçe sıfırlanır. Onu unutmayın. 2 artı 1 3 yapar. İ sıfırdan 3'e kadar dönecek. Yani 3 kere dönecek. 3 kere ilerleyip kemiği alacak, ilerleyip kemiği alacak, ilerleyip kemiği alacak. Geri döndü. 2 artı 3 5 adım atacak. 1, 2, 3, 4, 5 adım attı. Sağa döndü, 2 adım attı, sağa döndü. Tekrar döngü buraya geldi. A 3 oldu. 3, 3'e eşit olduğuna göre bir daha içine girmedi. Bitti. Böyle anlatırken karışıyor mu bilmiyorum ama umarım anlamanıza yardımcı oluyordur.
A şu an 2. Döngü 2 artı 1 3 kere dönüyor. 1, 2, 3. Geri döndü. 2 artı 3 5 adım attı. Sağa döndü. 2 adım attı. Sağa döndü. 3'e 3 eşit olduğu için döngüden çıktı. Evet, 97. bölüme bakalım. 97. bölümde tam tersi var arkadaşlar. Bu sefer azalıyor. 2, 4, 6 tane kemik var. 5 tane kemik var. 4 tane kemik var. 3 tane kemik var. Demek ki birer birer azalacak, değil mi? Birer birer azalacaksa dış döngüde birer birer artıyorsa yine iç döngüyle dış döngüyü bir arada kullanabiliriz. Şimdi dış döngümüzün değişkeni i, iç döngümüzün değişkeni a. İ önce 0 ile başladı arkadaşlar. 0 ile başladı, unutmayalım. A da 0 ile başladı. Ne kadar dönecek? 6 eksi 0, 6 kere dönecek. 6 kere kemikleri toplayıp ilerliyor. İlerliyor, kemiği topluyor, ilerliyor, kemiği topluyor. 6 kere yaptı bunu. Sonra şurada geri döndü. 6 eksi i, i 0'da ilkinde. Yine 6 kere adım atıp buraya geldi. Sağa döndü. 2 adım attı. Sağa döndü. Buradayız. Bekliyor. Kemiklere bakarak bekliyor. İ'yi 1 arttırdık. Ne oldu? 1 oldu. Şimdi buraya gelelim. Asıl burası. A tekrar sıfırlandı değil mi? İçte yeniden başladığı için. Ne yapacak? 0'dan 6 eksi 1 5'e kadar dönecek. Yani 5 kere ilerleyecek, kemiğini toplayacak, ilerleyecek, kemiğini toplayacak. 5 kere yaptı bunu. Geri döndü. 6 eksi 1 5 yaptı. Yine 5 adımla geri döndü. Sağa döndü. 2 adım atıp yine sağa dönüp burada bekliyor. Döngümdeki i döngüm 2'ye arttı. A yeni sıfırlandı. 6 eksi 2 4 yapar. 4 kere de topladı. Geri döndü. 6 eksi 2 4 adımla geriye geldi. Sağa döndü. 2 adım attı. Sağa döndü. İ kaç oldu artık? 3 oldu. A sıfırdan 6 eksi 3 3'e kadar dönecek. İlerleyecek. Kemiğini alacak. 3 kere yaptı bunları. Geri döndü. 6 eksi 3 3 adımla yerine geldi. Sağa döndü. 2 adım attı. Sağa döndü.
Çalıştırırken yetişemiyorum o yüzden. <laughs> Öncesinde bir anlatıp sonrasında devam ediyoruz. Bakın 6, yani i 0 olduğu için 6 kere yapıyor bu işlemi. Yine 6 kere. Şimdi ne oldu? I 1 oldu artık. 5 kere yapıyor. 6 eksi 1 5. I 2 oldu. 4 kere yapıyor. I 3 oldu. 3 kere. 6 eksi 3 3 olduğu için 3 kere. Ve bitti. I 4 olduğunda 4 4'e eşittir dedi. Döngüden çıktı. Evet, 98. bölümü devam ediyoruz. For'un birinci kısmına göre bu kısım biraz daha zor. Evet. <laughs> Gelelim şimdi daha karışık bir bölüme. Bakın burada birbirine benzeyen, tekrarlayan durumlar var. 6 tane burada kemik var, 4 var. 6 kemik var, 4 var. Yani şurası bir döngü. 1, 2. İkinci bir döngü burası. Bir de içte kemikleri toplama yeri var. Üçüncü döngü. 3 tane döngü var iç içe. Şimdi en dış döngüyü iki gruba ayırıyoruz. 1, 2. Sonra şurada bir değişken tanımlıyoruz. Var vermiş bize. Bunu kullanalım. Diyorum ki A değişkeni. Buna da A verdim. Bakın X, Y, Z kullandım ben iç içe döngülerde. Bir tane harici değişken tanımladım. Buna da A dedim. A'yı da 6 kere döndüreceğim. Şimdi bakalım. Y döngüsü ne işe yarıyor? Y döngüsü de iki defa dönecek. Yani şurayı yapacak. 1, 2. Z döngüsü de şu köpeğin önündeki kısmı yapacak. Ne yapacak Z döngüsü? A kadar dönecek. Yani 6 kadar dönecek. Her dönüşünde ne yapıyor? İlerliyor, kemiğini alıyor. Çalıştıralım bakalım bir. Şimdi bakın Z'deyim. 6 kadar dönecek. İlerledi, kemiği aldı. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi geri döndü. Y döngüsündeyiz. Burada A'nın değerini 2 azalttım. 4 yaptım. Y döngüsünün içinde. Şimdi 4 kere dönüyor. Bakın Z, A 4 olduğu için.
Ve döngüm başa tekrar döndü. X birinciyi tamamladı, ikinciye geçti. Şimdi bazı arkadaşlarım blok modunda bazı kodlar gözükmüyor diyor öğrencilerimden. Blok modu gözükmüyorsa arkadaşlar kod modunu kullanmayı deneyin. Zaten artık bu bölüme kadar geldiyseniz kodlarla biraz haşır neşir olmanız lazım artık. Yani onları nasıl kullanıldığını biliyor olmanız lazım. En azından forward'ı, turn'ü, değil mi? Sanki cevap alacağım gibi değil mi diyorum de <laughs> dersteymiş gibi oldu. Evet, ben bu son iki bölümü çok sevdim. Nedense turtle'lı olanları seviyorum. Şimdi bakın, köpek kemiğe gitmek istiyor. Köprü burada. Kaplumbağa burada. Buradan giderse kaplumbağa olmaz. Köprüyü arkadan ittirmesi gerekiyor. O yüzden kaplumbağa şöyle gelecek. Şöyle gelecek. Şöyle gelecek. Böyle ve buraya kadar köprüyü getirecek. Kaç tur atacak? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere dönecek. Döngüm 5 kere dönecek. Turtle'ı hareket ettireceğiz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burayı neden böyle kullandığımızı anlatalım. Şimdi ilk başta 7 tane ilerliyor. i 0'da 7 tane ilerledi, sağa döndü. i 1 olduğunda şuraya bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani birer birer azaldığı için burayı da 7'den birer birer azaltmaya çalıştık. Bu şekilde kurduk ilerleme kısmını. En son köprüyü köpeğin önüne getirecek. Köpek ilerleyecek ve kemiği alacak. Bakalım şimdi. I 0 olduğu için şu an kaplumbağam 7 kere ilerledi. Sağa döndü. I 1 oldu. 7 eksi 1 6. 6 kere ilerliyor. Sağa döndü. 2 oldu. 7 eksi 2 5. 5 ilerledi. 3 oldu. 7 eksi 3 4. 4 oldu. 7 eksi 4 3. Döngü bitti. Köpek ilerledi ve kemiği aldı. Hadi gelelim 100. bölüme.
100. bölümde şimdi köpeğin kemiği nerede bakalım? Engel var önünde. Buraya kadar kaplumbağa zaten bir öncekinde yaptığımızın aynısı. Sonra köpeğe geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi köpek köprüden geçtikten sonra önce böyle ilerliyor, böyle ilerliyor, böyle ilerliyor ve kemiğine geliyor. Kaç tur atıyor bakalım? 1, 2, 3, 4. 4 kere dönecek. Yine aynı şeyi yapacağız. Her seferinde adım sayısı azalıyor. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 1. En sonunda döngülerin dışına kemiği almasını söyledik. Bunu unutursanız bitmiyor. <laughs> Evet, burayı zaten anlatmaya gerek yok artık. Aynısı. Kaplumbağa içi döngü aynı. Su sesini duydukça susuyorum. Evet, kaplumbağa getirdi. Sıra köpeğin döngüsünde sıfırdan başladı. 4 eksi 0 4 adım attı. 4 eksi 1 3 adım attı. 4 eksi 2 2 adım. 4 eksi 3 1 adım attı ve kemiğini aldı. Şimdi size bir şey söylemek istiyorum şurada. İki tane i kullandım. Bakın iç içe değilse döngüleriniz i'yi aynı değişken ismini kullanabilirsiniz. Ama bunu diğerinin içine koysaydım o zaman sıkıntı yaratacaktı. Buna dikkat edin. Hani öğretmenim biraz önce dediniz işte içinde iç içe döngüde işte döngülerde aynı ismi kullanmayın falan dediniz ama kullanmışsınız. İç içe olursa sıkıntı olur. İç içe değilse sıkıntı yaratmaz. Evet, 10 bölümümüzü tamamladık arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. İnşallah bunların kodlarını siteye de eklersem daha da faydalı olacak diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.